Dedi ki Tuana'ya, Çağtu ailesi sizi çok seviyor. Çağna da ikisiyle beraber böyle bağıra bağıra söyledi. Sonra teşekkür ederiz, biz de sizi seviyoruz dedi. Tatlıydı, kırmadı zaten. E, direkt şey dedi. Tuana diye çağırdı böyle Tuana'ya. Masa, yani Alisa'nın arkasından, çünkü Alisa oturmuş ortalarına. Tuana da böyle döndü, heh dedi, böyle baktı ona. Ondan sonra o şey dedi. E, çekinmek istiyorum dedim. Ben dedim Tuana, yani çekinmek istiyoruz ikimiz hepimiz falan dedim. Ondan sonra şey dedi Çağna, olmaz şimdi çok kalabalık falan dedi. Sonra döndü. Gökmen abiye de Gökmen abiyle de çekindim. O da çok tatlıydı. Alisa'yla da çekindim. Tuana'ya elimi uzattım böyle kağıt almak için, imzaladığı kağıdı almak için. Elini böyle bana uzattı ve elimi tuttu. Böyle güldü bana, çok tatlıydı. Bu kıza var ya, aşığım. Çok güzel bir kız. Çok kalbi temiz. Çok tatlı, çok samimi, aşırı samimi biri. Kimseyi kırmadı ya. Herkes de tek tek çekindi.